Hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde Toprak'ın başarısını dile getirmek, ülkemizde bu şekilde karşılanması onun için çok önemli. Verdiği mücadeleyi, aldığı başarılar esasında motor sporu dünyası, belki de Avrupa'nın birçok ülkesi çok iyi biliyor. Ülkemizde son 2 yıldır gerçekten Toprak hak ettiği değeri görmeye başladı. Bu da sizin sayenizde oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu hafta sonu zorlu bir hafta sonu geçirdik ama günün sonunda gene şampiyonlukla Türkiye'ye döndük. Şimdi Toprak'ın önünde en büyük hedef var. MotoGP Dünya Şampiyonası var. 2026 yılında daha zorlu bir şampiyona Toprak'ı bekliyor. Biz onun destekçisiyiz, siz onun destekçisisiniz. Federasyonumuz, Spor Bakanlığımız, hayranları, basın olarak sizler arkamızda durdukça Allah'ın izniyle nice şampiyonluklarla geleceğiz. Bakın bugün burada gelecekteki sıradaki şampiyonumuz Berkay var, Sina var, olursa Zeyn var, nice çocuklar da geliyor. Tabii unutmayalım bizle beraber Deniz Öncü, Can Öncü, Dünya Takımlar Şampiyonluğu aldı. Şu an testlerde Bahattin Sofuoğlu. Motor sporlarında, motosiklet dalında biz güzel şeyler başardık. Başarmaya da devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.